Çekilin. Çekil.
Ver bana. Bana ver. Ver bana ver. Ver. Nam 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 nam. Şahzat ver bana. Dur kızım.
Ben dayım çekiyor.
Kızım dayı çekiyordur. Ver bana. Şahzat ver.
Oley oley oley.
Şahzat ver bana. Ver. Ver. Ver.
Ver.
Teyze, ay teyze, teyze,
Bakıyor anne.
teyze.
Anne.
Ver. Bana ver. Ver bana.
Biraz sonra sana veririz. Zaten çekil şu.
Ver bana. Ver.
Yeter hadi yeter.
Amcam ver bana. Bana ver. Ver bana.
Şahzat.
Nem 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 nem. Ha, reklam.
Anne çekil.
Reklam. Mama ver bana ver.
Ver.
Ver. Ver bana. Ver. Ver.
Ver. Ver. Ver. Ver. Ver.
Ay ay yok.
Ver bana. Ver. Ver. Şahzat. Nem nem.
Nem.
Çok yaşa. Ver bana. Ver bana. Ver şimdi.
Şahzat. Aha. Kızdı.
Ver ver amcama ver. Bana ver.
Çekim de biliyor artık.
Ver bana ver.
Ver. Ver.
Sana mı?
Al. Al.
Bak daha yemeden ha bak. Daha yemeden ağzına bak.
Ye ama benim elimde kaldı.
Bak bak.
Yiyeyim de, sen ye de ben öyle yaparım. Ay ay. Ay. Bitti. Bitti. Onun bitti.
Yıka onu.
Allah. Allah. Sulu sulu ver bize. Ne yapıyor? Böyle böyle. Sulu ya. Bu kez şeker ver. Su ver.
Dur ben çektim kızım.
Çocuğa. İki yan şeker ver. Nereye koyuyoruz şunları? Bilmiyorum ki ya.
Çeksene onu. Dur diyorsun başka bir şey demiyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Sadece dur diyorsun.
Nem, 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 nem. Ver bana Şahzat. Ver.
Ver bana. Şey, şunu ver.
Yok.
Ay. Anne bana Anne bilmiyorum.
İstemiyorum.